Cold sweat, I was in a nightmare, searching in the dark, but I couldn't find you. There were footsteps coming down the hallway, but when I turned around, it wasn't you. I was looking at myself, I couldn't see my
Selam, hoş geldiniz. Bu videoda kıvırcık saç yüz biri anlatacağım. Yani aslında biraz biraz kıvırcık saçta bilmeniz gereken çoğu şeyi değinmiş olacağım. Eğer beni biliyorsanız zaten yüksek ihtimalle kıvırcık saç <laughs> videolarımdan biliyorsunuzdur. Böyle gelişmesini planlamadığım bir şekilde kıvırcık saçla tanınır gibi olmaya başladı. Ben de bunun için kendimi yetersiz görüp sizin için biraz araştırmalar yaptım. dört sayfa kadar. Ve bu araştırmalarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Ben hep kendi rutinimi ve kendi saçıma ne iyi geldiyse size onu anlattım. Ve araştırırken şunu fark ettim ki ben saç tipi ve yapısı konusunda bayağı şanslıyım sanırım. Yani benim saçım çok fazla bir şey gerektirmeyen tarafta sanırım. Bunu da test edeceğiz bugün. Uzatmadan girmek istiyorum konuya. Bu videonun çoğunuza en azından bir rutin oluşturmak için yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü bunu söylemek çok itici olsa da çok fazla soru alıyorum saçlarla ilgili, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Bazıları söylediğim şeylerin onlarda işe yaramadığını söylüyordu ve bu aşırı doğal bir şey. Çünkü her saç tipi aynı değil, her saç yapısı aynı değil, saç derilerimiz aynı değil, saç gözeneklerimiz aynı değil falan. Bunlara değineceğiz ve biraz biraz farklı tiplerin neler yapması gerektiğini anlatacağım. Ama bu herkese göre değişiklik gösterebilen bir şey olduğu için de yani mesela bana ne kullanayım falan diyorsunuz. Bunu ben hiçbir şey söyleyemem. Ben sadece kendi memnun kaldıklarımı önerebilirim ve saç yapısı bana benzeyenler onları denemek isterlerse deneyebilirler. Ama ben sen şunu kullan, sen bunu kullan diyemem. Bu deneme yanılma yöntemi yaparak bulabileceğiniz şeyler. Ayrıca aşağı bütün araştırma yaptığım sitelerin, yabancı sitelerden araştırdım hepsini. Linklerini bırakacağım ve Instagram'da takip ettiğim hesaplar var. Gerçekten çok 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 başarılı olduklarını düşünüyorum. Bunları da buralara koyuyorum. Kıvırcık Kızlar Gelsin, Nicole, Kızların Dünyası ve Ne mi giymeli ve ne mi kullanmalı hesaplarına bayılıyorum. Şimdi videoya giriyorum. Yine birazcık uzattım ama bu video uzun olacak. Bence ilk konuşmamız gereken şey Curly Girl Method. Bu metotla ilgili şuradan ulaşabileceğiniz bir video hazırlamıştım zaten. Curly Girl Method'un her şeyini anlattım. Kısaca anlatmak gerekirse Curly Girl Method kıvırcık saçlı kızların saçlarını en iyi hale getirebilmesi için hazırlanmış bir metot. Bu eğer saçlarınız yapısını kaybettiyse ya da saçlarınızı daha sağlıklı bir hale getirmek istiyorsanız her şekilde sağlık sadece yani saçınızın en sağlıklı ve en güzel haline ulaşmanızı sağlıyor. Ama bu metodu tamamen uygulamak için şampuan, ısı, tarak, parfümlü içerikler, silikon, sülfat ve kurutan alkol kullanmamanız gerek. Ama bunları yapmak bence çok zor. Ve çoğu bu metodu uygulayan insanlar da şampuan kullanmamak yerine sülfatsız şampuan kullanmayı tercih ediyorlar.
Ya da mesela ben tarak kullanmıyorum. Size de hep saçlarınız benim gibi ise tarak kullanmamanızı söylüyorum. Ama tarak kullanması gereken saç tipleri de var. Ve ısı kullanılması gereken, yani sıcaklık kullanılması gereken durumlar da var. Kendi rutinimize bir şekilde böyle birazcık entegre etmemiz lazım ama hepsini yapabilmek bence çok zor. Curly Girl Method'da saç tipleri var. Bu benim en sevdiğim konu <laughs> mesela. Benim saçım iki C üç A arası olabilir. Şöyle göstereyim. Ama bazılarınız benim saçlarımın kıvırcık olmadığını iddia ediyor. Dalgalı kıvırcık diyebiliriz. Çünkü Curly Girl Method'da tipler bir A, bir B, bir C, iki A, iki B, iki C, üç A, üç B, üç C, dört A, dört B, dört C olarak gidiyorlar. Buraya da bir şemasını koyarım. bir A B C düz saç, iki A B C dalgalı saç, üç A B C kıvırcık saç, dört A B C afro diyebileceğimiz coil tarzı saç oluyor. Ve bu saç tiplerinin de hepsinin ihtiyaçları farklı diyebiliriz. Bunları da kendi saçınızın tipini aslında tanımanız gerek ilk baş. Bu söyleyeceklerimin hepsi, sayacaklarımın, listeleyeceklerimin hepsi kendi saçınızı tanımanıza yardımcı olacak ve kendi rutininizi oluşturabileceksiniz bu sayede. İlk baş saçımızın hangi tipte dalgalı, kıvırcık olduğuna karar vermemiz gerek. Mesela iki A B C grubu köpüklerle daha iyi anlaşıyorlar. üç A B C grubu jellerle daha iyi anlaşıyorlar. dört A B C grubu daha böyle yoğun şeylerle daha iyi anlaşıyorlar. Daha kremsi şekillendiricilerle daha iyi anlaşıyorlar diye biliyorum. Bunun yanı sıra saçımızın porositesi, yani saçımızın gözenek durumu. Buna saçın nemi emebilme kapasitesi diyebiliriz mesela. Düşük normal yüksek porozite, yani düşük normal yüksek gözenek açıklığı diyebiliriz. Düşük poroziteli saçların kuruması ve ıslanması çok uzun sürer. Çünkü kütikülleri, yani saç derisi de çok sıkı olduğu için suyun girmesi zor oluyor. Aynı şekilde saçın kuruması da zor oluyor. Uygulanan ürünlerin emilmesi biraz zor olur. Saç üstünde birikme olabilir. Aynı şekilde doğal yağlar, mesela her zaman e, Hindistan cevizi kıvırcık saç için çok iyi diye söylense de doğal yağlar düşük poroziteli kıvırcık saçlarda pek işe yaramazlar. Emilmezler, böyle saçın içine nüfuz etmezler. Daha çok yüzeyde kalırlar. Eğer saçlarınızda bunları gözlemliyorsanız mesela düşük poroziteli olabilirsiniz. Normal poroziteliyseniz her şey normaldir <laughs> genellikle. Ee, saçlarınız normal bir şekilde ıslanır, normal bir şekilde kurur. Saçınıza kolaylıkla nemi hapsedebilirsiniz. Yüksek porozitede de gözenekler çok fazla açık olduğu için saçlarınız çok hızlı ıslanır. Yani nemi emer direkt. Yok olur gibi <laughs> düşünebiliriz yani. Onu hapsetmeniz çok zorlaşır. Genelde kuru hissedilir, kabarır ve çok çabuk kurur. Şimdi hep beraber gözenek porozite testimizi yapalım. Bir bardak suya ihtiyacımız var. Suyumuzu aldık ve dökülmüş saçlara ihtiyacımız var.
Evet. Evet, dökülmüş saçlarımı aldım. Eğer dökülmüş bir saçı bir bardağın içine attığımızda hızlıca dibe düşüyorsa yüksek poroziteli. Böyle salınarak iniyorsa normal poroziteli. Yavaş yavaş, bayağı yavaş iniyorsa düşük poroziteli saç derimiz var demektir. Şimdi deniyoruz. Gerçi bardağım biraz küçük, hiç büyük bardak kalmamış ama.
How could I let you leave? Do I, do I, do I, do?
Siz göremediniz. <laughs> Ama biraz bekleyip böyle yavaşça hepsi aşağı indiler. Demek ki benim de tahmin ettiğim gibi normal poroziteli bir saçım var. Çünkü benim için her şey çok kolay açıkçası. Size böyle anlatıyorum ve ben çok uzun bakımlar yapıyormuşum gibi geliyor ama benim bakımım çok kısa sürüyor. Düş, normal poroziteli olduğumu düşünmüştüm. Siz de deneyebilirsiniz porozitenizi anlamak için. Bununla ilgili başka yöntemler de var. Onları da aşağıda bıraktığım linklerde bulabilirsiniz. Peki saçımız düşük poroziteli ise nasıl bir bakım uygulamalıyız? Düşük porozitelerimiz olduğunda saç derimiz de yoğun ve sıkı olur. Saçlarımız da aynı şekilde. Bunun için nemi içine daha iyi hapsedebilmesi için ısılı bakımlar tercih edilmesi gerekiyor. Bunu da biraz araştırarak bulabilirsiniz. Mesela buhar maskeleri bunlardan biri. Kullanılan ürünler birikim yapmaması için saçlarımıza eşit şekilde yayılmalı. Üst üste değil, tam olarak eşit yaydığımızdan emin olmalıyız. Saçlarımıza ürünleri mesela ben sırılsıklamken uyguluyorum ama benim normal poroziteli olduğu için pek bir sıkıntı çıkmıyor. Ama düşük poroziteli olduğu zaman saçlarımız sırılsıklamken değil, sadece nemliyken, yani birazcık kuruduğunda, tam kuruda değil de hani tam arası oluyor ya, sırılsıklam da değil, nemliyken uygulamamız gerekiyor. Ürünler saçta birikim yapabileceği için doğal yöntemlerle o derideki birikimi almak gerekiyor. Mesela elma sirkesi bu yöntemlerden biri. Normal porozitede pek yapılacak bir şey yok. Normal nemlendirmemize devam etmemiz gerekiyor. Yüksek porozite hemen emdiği için saçlarımız çok kuru ve susuz oluyorlar genellikle. Bunun için olabildiğince az ısı kullanılması gerekiyor. Saçı kurutacak genel olarak her şeyden kaçınmak gerekiyor. Kesinlikle sülfat kullanılmaması gerekiyor. Bence zaten bütün saçların, kıvırcık değil düzlerin bile sağlıklı bir saç için sülfat kullanmaması gerekiyor. Ve gözenekleri sıkılaştırmak için duştan çıkmadan önce soğuk suyla saçlarınızı durulayabilirsiniz. Ee, bu şekilde kütikülleri mühürleyebiliyorsunuz ve kabarıklığı da daha aza indirebiliyorsunuz. Bunlara ek olarak olabildiğince fazla nemlendirmeniz gerekiyor ama bununla beraber protein içeren ürünler de kullanmanız gerekiyor. İkisinden birine çok yüklenmemek gerekiyor. Buradan yola çıkarak da şimdi protein nem dengesine geçebiliriz. Protein nem dengesi. Nem benim her zaman dediğim gibi kıvırcık saçların en çok ihtiyacı olan şey ama belki sizi bu konuda birazcık yanlış yönlendirmiş olabilirim. O konuda özür dilerim. Daha önce hiç proteinden bahsetmemiştim. Protein zaten saçımızda, saçımız proteinden yani keratinden yapılma olduğu için var olan bir şey. Ve fazla nemlendirdiğimizde bu protein nem dengesini bozmuş oluyoruz. Bunu da şu şekilde anlayabiliriz. Fazla nemlendirilmiş saçlar yumuşak ve soluk olurlar. Bir bukle bile yapamayacak durumda gibi olurlar. Yani çok böyle inik, sönük durumda olurlar. Çok tutucu ürünler kullanılsa bile işe yaramayabilir. Yani sadece kabarık bir saç gibi düşünebiliriz. Bunun tam tersi olarak eğer çok protein yüklemesi yaptıysak da saçlarımız kolaylıkla kopan kırılgan saçlar olabilir. Çok fazla elektriklenir ve bu normal bir kabarma gibi değil, sanki böyle hani elektrik çarpmış gibi tel tel olan bir elektriklenme. Fazla protein yüklendiğinde biraz daha sert gibi, fazla nem yüklendiğinde lastik gibi böyle çektiğimizde kopmadan uzayacak gibi olabilirler. Bu şekilde anlayabilirsiniz saçınızın protein nem dengesini. Bunu düzeltmek için de saçımızdaki fazla yüklemeden kurtulmak için birazcık sülfatlı şampuan kullanılabilir. Bundan sonra hangisine fazla yüklendiyseniz, neme fazla yüklendiyseniz daha çok protein içeren ürünler, proteine fazla yüklendiyseniz daha çok nem içeren ürünler kullanabilirsiniz. Hangi ürünlerin protein, hangi ürünlerin nem içerdiğini içeriklerine bakarak anlayabilmeniz için de yardımcı olacak bir post bırakacağım. Bunun haricinde genellikle kıvırcık saçlar kuru olmasına rağmen bazen yağlı saçlarda da görünebiliyor. Yani saç derimizi yağlı, uçları genelde kuru olarak görünüyor. Böyle olduğu zaman da şu şekilde bir rutin uygulayabilirsiniz. Sadece saç derinizi temizleyecek şekilde, yani temizleyici olan kısmı buraya odaklandırıp nemlendirici olan kısmı da şuradan aşağıya saç derimize getirmeyecek şekilde derin nemlendirici, deep condition dediğimiz zaten bütün kıvırcıkların da yapması gereken derin nemlendirme yapabilirsiniz. Temizliği buraya, nemi buraya odaklı tutarak. Saç şekillendiricilerimizi de her zaman diplere gelmeyecek şekilde uygulamalıyız. Ve bunlara ek olarak saç derisi peelingi dediğimiz arındırıcı işlemler yapabilirsiniz. Yine sadece saç derisine arındırıcı maskeler, uçlara da nemlendirici maskeler uygulayabilirsiniz. Bu şekilde kendinize bir rutin oluşturabilirsiniz. Yine her kıvırcıkta çok kalın telli ve yoğun saçlara sahip olmadıkları için daha az saçlı ve ince telli kıvırcıklar için de birkaç öneri sunabilirim. Genellikle saçınıza ağırlaşma yapacak ve bir birikim sağlayacak ürünlerden uzak durmanız gerekiyor. Yoğun kremler yerine mesela daha hafif şeyler uygulayabilirsiniz. Vigo kullanılabilir. Özellikle baş aşağı bir şekilde volüm vermesi için. Saç şekillendiricilerimizi baş aşağı şekilde uygularsak yine daha iyi bir volüm alırız. Ve saçları az ve ince telli olanlar olabildiğince saçlarını kısa kestirmeliler. Çünkü saç uzadıkça da ağırlık yaptığı için kıvırcıklar biraz daha aşağı doğru çekip Daha böyle olabiliyorlar. Biraz da şekillendirmeden bahsetmek istiyorum. Videonun başında dediğim gibi dalgalı saçlar daha çok köpüklerle, kıvırcıklar daha çok jellerle, e, afrolarda daha çok yoğun yapılı şekillendiricilerle iyi anlaşırlar. Ve bu şekillendiricileri uygulama yöntemlerimiz de çok fazla var. Mesela benim en sevdiğim yöntem, duştan çıktıktan sonra saçlarım sırılsıklamken direkt başımı eğip şu şekilde uygulamak ve bir gel cast oluşturduktan sonra, yani saçlarımın üstünü bir kabukla nemi hapsettikten sonra o jelle beraber scrunch out of the crunch dediğimiz yöntemle bu şekilde bukleleri o kabuğu kırarak serbest bırakmak. Evet. Çok uzun şeyler biliyorum ve böyle o kadar çok yöntem var ki dediğim gibi araştırıp kendiniz bulmalısınız ama ben de mesela bazı yöntemleri denediğim videolar çekmeyi istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazın. Mesela Plump diye bir yöntem gördüm. Plump yöntemi yine aşağı bırakırım bakmak isteyenler için. Daha geniş geniş böyle bir sürü küçük küçük bukle yerine geniş geniş daha daha az bukle, daha kalın ve daha az bukleler oluşturmak için kullanılan bir yöntem. Ben mesela saç tarağı kullanmayı hiç sevmiyorum ama bukle belirginleştirici taraklar var. Genellikle Denman brush deniyor galiba. Pek bir fikrim yok ama onu denemek istiyorum. Aynı şekilde Denman Brush'la aynı efekti verdiği söylenen finger coiling diye saçlarımız ıslakken şu şekilde kendi buklelerimizi oluşturduğumuzda denilebilen bir yöntem de var. Bunlardan da birazcık bahsetmek istedim. Bana en çok sorduğunuz sorulardan biri de ikinci gün ne yaptım. Mesela bu benim ikinci gün saçım. Yine bilerek ikinci gün saçımla çekmek istedim çünkü en çok aldığım sorulardan biri yani. Ben genellikle tutucu ürünler kullandığım için ikinci gün saçlarım çok sorun çıkarmıyorlar gördüğünüz gibi. Ama dediğim gibi her saçta farklı olduğu için herkes de bu etkiyi vermeyebilir. Böyle zamanlarda da isterseniz saçlarınızı ıslatıp tekrardan ürününüzü uygulayabilirsiniz. Ya da akşam uyurken bozulmamasını istiyorsanız buklelerinizin, Kıvırcık Kızlar Gelsin hesabının sahibi Nicole saten bonelerin ve saten yastık kılıflarının satışını yapıyor ve gerçekten çok işe yaradıklarını duydum. Aslında ben de almayı düşünüyorum. Bir deneyeceğim onu. Bunları da önerebilirim. Konuşmaktan boğazım ağrıdı resmen. Eğer bu video size biraz karışık geldiyse, yani bu konulara girmeye daha hazır hissetmiyorsanız kıvırcık saçlar playlistime gidip orada bir sürü daha kolay anlattığım, saç bakım rutinimi gösterdiğim, en en basit şekilde anlattığım videolar da var. Ama isterseniz Eylül bu yetmedi derseniz biraz daha içine girip daha da çok video çekebilirim. Ama benim de sizden bir isteğim var. Lütfen internette aratıp bulabileceğiniz ya da benim videomda anlattığım şeyleri tekrar tekrar gelip bana sormayın. Çünkü gerçekten üzülüyorum. O zaman ben videoyu neden çekiyorum yani.
Umarım sorularınızı giderebilmişimdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Ve bu videonun altına bu videoda anlatmadığım sorularınız olursa sorabilirsiniz. Onları elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Abone olmayı da unutmayın. Bu kadar. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.
Woke up from my premonition, I couldn't feel your warmth, I couldn't find you. So I flipped out, I ran into the kitchen, I found a little note saying I'll be back.